Yine bir redoks tepkimesi denkleştiriyoruz. Önce bir tepkimeye bakıyoruz. Olası şüphelileri buluyoruz. Şimdi baktığımız zaman burada bir e, fosfor var. Fosfor elemental halde değerliği sıfırdır. Buraya baktığım zaman da burada hidrojen artı üç, yük denkliği olabilmesi için buradaki fosforun eksi üç olması lazım. Yani şu iki yapıyı incelediğim zaman burada fosfor sıfır iken neye dönüşmüş? Fosfor eksi üçe dönüşmüş. Yani aslında ne yapmış? üç elektron almış. Şimdi şuradaki bileşiğe bakalım. E, sodyum H iki P O iki, yani şöyle diyelim N A H iki P O iki. Aslında bu nedir? Burada bir kök vardır. Yani bu aslında sodyum artı ve H iki P O iki eksiden oluşan bir bileşik. E, H iki P O ikiyi o zaman inceleyelim. H iki P O iki eksi. O zaman değerliklerini bulalım. Hidrojen eksi dört olacak. Şey oksijen pardon. Hidrojen artı iki olacak. Toplamlarının eksi bir olabilmesi için buradaki fosforun ne olması lazım? Artı bir olması lazım. O zaman ikinci yapı çıktı ortaya. Fosfor, fosfor artı bire dönüşmüş. Yani fosfor sıfır, fosfor artı bire dönüşmüş. Yani ne yapmış? bir elektron vermiş. Yani burada bir, bir elektron verilmiş. Burada üç elektron alınmış. Bunları ne yapmamız lazım? Birbirine eşitlememiz lazım. Yani fosforla e, artı bir değerlik aldığı yükseltgendiği yapıyı ne yapmamız lazım? üç ile çarpmamız lazım. Yani şurayı üç ile çarpmamız lazım. O da hangi kısımda? İkinci yapı. Yani şu yapıyı üç ile çarpmamız lazım. Şimdi hepsini tekrar temizliyorum. Yani burayı üç yazarsam buraya da üç yazacağım ki artı üç ile eksi üç birbirine eşit olsun. Peki e, buraya üç yazdığımıza göre, şuraya üç olduğuna göre sodyum üç tane oldu. Sol tarafta da üç olması lazım. Buraya da üç yazdım. Şimdi baktığım zaman e, fosfor atomlarını kontrol edelim. Sol tarafta değil, önce sağ tarafa bakalım. Burada bir tane, şurada bir tane var. üç tane de burada var. Sol tarafta dört tane fosfor var. Sağ tarafta üç tane oldu. Burayı ben ne yapmam lazım? Bunu dört yaparsam hiçbir şey değişmez. Çünkü yükü sıfır olduğu için elektron alışverişini etkileyen bir durum yok. Bunun katsayısını dört yaptım. Ee, şimdi hidrojen ve oksijenlere bakalım. Önce oksijenlere bakalım. Sol tarafta kaç tane oksijen var? Şurada üç çarpı ikiden altı oksijen var. Burada üç tane olduğuna göre şuraya da ne kalıyor? üç tane oksijen olabilmesi için buraya da üç yazıyorum. Hidrojenlere bakalım. Şimdi hidrojenlerin de eşit çıkması lazım. Burada üç tane, altı tane de burada var. Ürünlere bakıyorum. üç tane burada. üç kere ikiden altı tane de burada var. Demek ki hidrojenler de denk oldu. O zaman son durumda yazarsak e, hepsini bir temizleyelim. dört tane fosfor var. üç tane sodyum hidroksit, üç tane su var. Şurada da üç tane sodyum e, bileşiği var. Tepkimenin denkleşmiş hali, son hali bu şekilde.